Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi bir önceki dersimizde gelişim kuramlarını bir kişilik gelişimi, iki bilişsel gelişim, üç ahlak gelişimi ve dört dil gelişimi diyerek tamamlamıştık. Bugünkü dersimizde fizyolojik, bedensel ve motor gelişim üzerine yine doğum öncesi süreçten başlayıp ergenliğin sonuna kadar devam eden süreçteki değişimlerden söz edeceğiz. Arkadaşlarım, inceleyecek olduğumuz ilk dönem elbette doğum öncesi dönem olarak karşımıza çıkıyor. Ancak biz doğum öncesi dönemi gelişimi etkileyen faktörlerde kalıtım ve çevrede kalıtımı anlatırken zaten detaylandırmıştık. Ne demiştik? Babadan gelen sperm hücresiyle annedeki yumurta hücresinin birleşimiyle zigot meydana geliyordu. Ve zigot oluştuktan sonraki ilk iki hafta dölüt, ikinci haftadan sekizinci haftaya kadar olan süreç embriyo, sekizinci haftadan doğuma kadar olan süreçte fetüs adını alıyordu. Yani doğumdan önceki süreç dölüt, embriyo, fetüs olmak üzere kendi içerisinde üçe ayrılıyordu. Haliyle dölüt gebeliğin en kısa, fetüs dediğimiz süreçse gebeliğin en uzun evresiydi. Bu ikisi arasında kalan ikinci haftayla sekizinci hafta arasındaki embriyo ise doğum öncesi süreçteki en kritik zaman dilimi kabul ediliyordu. Çünkü bu evrede bedenimizi oluşturan tabakalar oluşmaya başlıyordu. Gelişim içten dışa doğru olduğu için önce iç tabaka yani endoderm oluşuyor ki bu iç organlar. Sonra orta tabaka mezoderm dolaşım ve son olarak dış tabaka ektoderm yani deri oluşuyordu. Haliyle bu süreçte organlar oluşmaya, tabakalar oluşmaya başladığı için bu süreç gelişimsel süreçteki en kritik evre kabul ediliyordu. Pratikte gebeliğin ilk üç ayı diye adlandırılır. Yani gebeliğin ilk üç ayı çok kritiktir denir. Aslında burada vurgulanan asıl zaman dilimi de embriyodur. E biz burada işte e, kromozom ne, otozom ne, gonozom ne, baskın ne, çekinik ne, fenotip ne, genotip ne, bu kavramların hepsini daha önce anlattığımız için burada yer vermeyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Hemen ardından bebeklik dediğimiz dönem sıfır iki yaş aralığı geliyor. Arkadaşlar bir bebek dünyaya geldiğinde ortalama üç bin iki yüz gramdır bebekler. Ortalama. Yanlış anlamayın, bu üç bin beş yüz üç bin altı yüz gram olur, işte üç bin gram olur ama burada Düşük doğum ağırlığı dediğimiz ağırlık. Bu işte iki bin dört yüz iki bin altı yüzün altı gibi değerlendiriliyor. Muhtemelen gebelikte annenin yetersiz beslendiğini gösterir arkadaşlar. Peki doğumdan sonraki ağırlıktaki artış nasıl meydana geliyor derseniz biz burada X, iki X, üç X, dört X kuralı uyguluyoruz. X doğum ağırlığı ise iki X bir çocuğun, bir bebeğin altıncı ayda ulaşması gereken, üç X on ikinci ayda ulaşması gereken, dört X ise yirmi dördüncü ayda, yani bebeklik döneminin sonunda ulaşması gereken ağırlık diye adlandırılıyor. Yani şöyle söyleyebiliriz ki bebekler doğumdan sonraki bir yaşın sonunda doğum ağırlığının üç katına, bebeklik döneminin sonunda ikinci yaşlarında ise doğum ağırlığının dört katına ulaşır gibi söyleyebiliriz. Yine bir bebek dünyaya yaklaşık elli santim uzunluğunda, ortalama elli santim uzunluğunda geliyor. Buradaki artışsa bebekler bir yaşını tamamladıklarında doğumdaki uzunluğun yaklaşık yarısı kadar bir artış, yirmi beş santimlik bir artış sağlıyorlar. Yani yaklaşık yetmiş beş santim gibi. iki yaşını tamamladıklarında ise totalde yüzde yetmiş beşlik bir artış. O da işte bir on iki santim daha koyarsanız, yani bir bebek iki yaşını tamamladığında seksen yedi seksen sekiz santim gibi düşünebilirsiniz. Bebekler dünyaya geldiklerinde tüm duyuları çalışır haldedir. Ama burada bir şey hep yanlış anlaşılıyor. Bakın, sadece çalışır haldedir diyorum. Ama bunların gelişmişlik düzeyleri elbette aynı değildir. Mesela görme en son, en geç olgunlaşan duyudur. Bu yüzden bebekler dünyaya geldiklerinde evet görme yetenekleri çalışır haldedir ama iyi bir görme duyusuna sahip değildirler sevgili arkadaşlar. Hatta e, görmenin yetişkin görme keskinliğine ulaşması sekiz dokuzlu yaşlara kadar devam eder. Bu nedenle e, ilkokulun ilk yıllarında çocuklara dağıtılan kitaplardaki yazılar hep kocamandır, büyük harfli. Çünkü gözler hala ıraksaktır sevgili arkadaşlar. Yine bir bebek dünyaya geldiğinde gerçekleştirdiği ilk davranış nedir desek, elbette bebeklerin gerçekleştireceği ilk davranış solunumdur sevgili arkadaşlar. Ağlama falan demeyin, ilk davranış elbette solunum olarak karşımıza çıkar. Ve sevgili arkadaşlar, bebeklik çağında bizi ilgilendiren oldukça önemli bir konu reflekslerdir. Bildiğiniz gibi insanlar dünyaya reflekslere sahip olarak gelirler. Refleksler kendi içerisinde ikiye ayrılırlar. Bunlardan ilki var kalma refleksleridir. İkincisi ise ilkel reflekslerdir. Arkadaşlar, var kalma refleksleri adından da anlaşılacağı gibi yaşam boyu bizimle devam eden reflekslerdir. İlkel reflekslerse doğumdan bir süre sonra ortadan kalkar. Bunlardan kimi dördüncü ay, kimi altıncı ay, kimi dokuzuncu ay, kimi on birinci ay ortadan kalkar. Şimdi bizi buradaki ilkel refleksler dediğimiz refleksler neden ilgilendirir? Arkadaşlar, doktorlar bebeklerin rutin muayenelerini yaparken bebeklerdeki ilkel refleksleri kontrol eder. Doktor belli bir zaman aralığında o refleksi mutlaka görmek ister. Belli bir aydan sonra artık görmemek ister. Neden derseniz, o refleksin bebekte hiç görülmemesi ya da zamanı geçtiği halde halen devam etmesi, her ikisi de bebekte nörolojik bir sorun olduğuna işaret eder. Yani doktorlar bebeklerin nörolojik muayenelerini yaparken onların ilkel reflekslerinden faydalanır. Mesela çocukta bir beyin felci oluşur. Atıyorum sekizinci ayda ortadan kalkması gereken bir refleks on dört aylık olduğu halde hala devam ediyor olabilir. Dediğim gibi bu istenmeyen bir durumdur sevgili arkadaşlar. Peki nedir bu ilkel refleksler? Mesela ilkel reflekslerden ilki Moro refleksi diye geçer. Moro, yüksek bir ses karşısında bebeğin verdiği irkilme tepkisidir sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum, Moro, yüksek bir ses karşısında bebeğin verdiği irkilme tepkisidir. Sanki iki elini bir yerde birleştirip bir şeyi tutacakmış gibi. Kavrama, yakalama dediğimiz refleks bu e, Palmer refleksi diye de geçebilir. Palm yani avuç içi, Palmer yakalama, kavrama. Biliyorsunuz bebekler belli bir aya kadar avuç içlerine dokunduğunuzda şak diye kapatır. Böyle asıl kendi ağırlığını taşıyabilecek güçte parmağa basınç uygular. Yani hayata tutunma dediğimiz olaydır Palmer yakalama kavrama. Tonik boyun dediğimiz bir refleks vardır. Tonik boyun refleksinde e, sırt üstü yatırılan bebekte baş hangi yöne dönerse başın döndüğü yöne kol ve bacaklar da döner arkadaşlar. Yani bebek sırt üstü yatırılırken baş sağa dönerse kol ve işte e, bacak da sağa doğru döner. Hatta bazen bebek yattığı yerde düşecekmiş gibi olur bu yüzden. Babinski dediğimiz refleks ayak altı ile ilgili bir reflekstir. Bebeğin ayak altına tatlı sert şu işareti yaparsanız, şu işareti yaparsanız bebeğin ayak parmakları, dikkat edin şimdi, Yelpaze gibi açılır. Bebeğin ayak parmakları birden yelpaze gibi açılır ve geriye doğru gider. Dikkat edin. Ayak parmakları yelpaze gibi açılır ve ne olacak? Evet, geriye doğru gider. Şimdi ben bunu hep özellikle söylerim. Pek bilinmeyen bir refleks daha vardır. Plantar refleksi adı verilir. Bir köşeye not alayım bunu, plantar. Şimdi plantar de ayak altı refleksidir arkadaşlar. Yani aynı Babinski gibi plantar de ayak altı refleksidir ama plantar refleksi Babinski'nin tam tersi şekilde çalışır. Bu kez bebeğin ayak altına şu işareti yaptığınızda ayak parmakları birden büzüşür ve ileri doğru gider. Bu nedenle sınavda aman diyeyim bak, bebeğin ayak altını görür görmez hemen Babinski diye işaretliyorsunuz. Bir devamını da okuyun olur mu arkadaşlarım? Bebeğin ayak altı eğer ayak parmakları açıldı geriye gitti diyorsa Babinski, ayak parmakları birden büzüştü ileri doğru gitti diyorsa o planterdir. Pek bilinmez ama ne olur ne olmaz. Yine adım atma refleksi. Mesela daha yeni doğmuş bir bebeği koltuk altından tutup havaya kaldırırsanız havada ayaklarını şöyle yapar arkadaşlar, yürüyormuş gibi. Ya da yüzme refleksi, yeni doğmuş bir bebeği kibarca uygun pozisyonda suya koyarsanız bebek size e, kulaç atıyormuş gibi yüzme hareketleri yapar. Bak bunu sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Bunların hepsi bir süre sonra ortadan kalkacak. O yüzden bir yetişkinin yüzmesi o öğrenilmiş bir davranıştır. Ama yeni doğmuş bir bebeğin yüzme eylemi bir reflekstir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu noktada ilkel refleksler bizim için önemli olabilir. Hatta Ö S Y M eğitim bilimleri kapsamında bir kez soru olarak bile sordu. E, aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ve gerekçesi de önemli. Bunlar neydi? Doğumdan bir süre sonra ortadan kalkıyordu ve bebeklerin nörolojik muayenelerinde kullanıldığı için oldukça önemliydi. Sonra ilk çocukluk dönemi ortaya çıkar. üç altı yaş, yani erken çocukluk dediğimiz süreç. İlk yani erken çocuklukta fiziksel gelişim önceki dönemlere göre yavaşlar. Elbette fiziksel büyüme artık bir doğum öncesi çağda ya da bebeklik çağda olduğu kadar hızlı değildir. Ama motor gelişim birden hızlanır. Hareket gelişimi birden hızlanır. Bu durum bizim gelişimin temel ilkelerinde anlattığımız gelişim nöbetleşedir ilkesini bize açıklar. Neydi gelişimin nöbetleşe olması? Bir gelişim alanı yavaşlarken başka bir gelişim alanında hızlanma gözleniyordu. Arkadaşlar bu dönemde bebekteki sindirim iyice gelişir. Hatta dönemin orta sonlarına doğru bebek her türlü besini rahatlıkla sindirebilecek hale gelir. Ve dönemin sonlarına doğru artık kalıcı dişler de ortaya çıkmaya, yani süt dişleri yerini kalıcı dişlere, ortası, orta sonuna doğru e, süt dişleri yerini kalıcı dişlere bırakmaya başlar. Bakın tamamlanır demiyorum. Başlar sevgili arkadaşlar. Sonra son, yani geç çocukluk dediğimiz süreç yedi on bir yaş, bedensel büyüme. İlk üç döneme göre daha da yavaşlamış haldedir bedensel büyüme hızı.
Yaklaşık dokuz onlu yaşlara kadar erkekler kızlardan daha ağır ve daha uzundur. Ama on on iki aralığındaysa kızlar erkeklerden daha ağır ve daha uzun olacak şekilde bir ağırlık ve boy atağı yaşar. Bunun en büyük sebeplerinden biri kızlar genellikle ergenliğe erkeklerden daha önce girer. Buna bağlı olarak da ani bir boyda ağırlıkta artış gözlenir. Bunu zaten ilkokulda çok net görürsünüz. İlkokulda son sınıfa doğru gittiğinizde küçücük erkekler uzun boylu kızları görmeye başlarsınız. Oradan da zaten bilirsiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar kızlar fiziksel beceri gerektiren etkinliklerde, yani küçük kas dediğimiz, beceri dediğimiz etkinliklerde erkeklere göre daha iyiyken elbette erkekler güç gerektiren etkinliklerde kızlara göre daha iyidir. Bunun da en büyük sebebi elbette erkeklerde kas doku kızlara göre daha gelişmiş haldedir. O da güç sağlar. Kızlarda ise ince motor beceri dediğimiz etkinliklerde erkeklere göre daha iyi haldedirler sevgili arkadaşlar. Hani bir grafik sorusuyla ilişkilendirilecek olursa grafikte ben hep şöyle söylerim. Şuradaki kırmızı eğriyi kız, maviyi ise erkek gibi düşünürseniz arkadaşlar, bakın kız çocuklarında şuralardaki şu dokuz, e, efendime söyleyeyim on ikili ya da on on ikili gibi fark etmez. Bunlar bir bıçağın keskin ucu kadar katı değildir. Aralıkta onlar daha erken bakın bir atak vardır şurada görüyorsunuz. Ama erkeklerde bu atak daha geçtir. Ergenliğe daha geç girdikleri için. Bir de kızlar da boydaki uzama on altı on yedilerde sona erer. Ama erkeklerde yirmi hatta yirmi bir yaşına kadar, tabii çok az da olsa boydaki uzama devam edebilir. Yani erkeklerde boydaki uzama kızlara göre daha geç zaman dilimine kadar devam eder. Aklınızda bulunsun. Sonrasında ergenlik dönemi karşımıza çıkar. Burada üç tane maddemiz vardır. Bir, ergenliğe girişin ilk işaretleri nelerdir? İki, erken ve veya geç olgunlaşmanın cinsiyete göre değişen etkileri nelerdir? Ve üç, birincil, ikincil cinsiyet özellikleri nelerdir? Şimdi biraz bundan söz edelim. Ben hemen tahtada bunun için bir yer açayım kendimize. Şimdi sevgili arkadaşlarım, birisi bize ergenliğe girişin ilk işareti nedir diye sorarsa, ergenliğe girişin ilk işareti nedir diye sorarsa, siz şu soruyu soracaksınız. Bir kız çocuğundan mı, bir erkek çocuğundan mı söz ediyoruz? Çünkü ergenliğe girişin ilk işaretleri dediğimizde öncelikle burada puberte diye adlandırılan bir evre vardır arkadaşlar. Puberte genetik bir programa göre çalışan ve ergenliğin başında gözlenen, ergenliğin kendisi zaten çok hızlı bir dönemdir. Puberte ise o zaten çok hızlı dönemin içindeki en hızlı dönemdir arkadaşlar. Yani puberte insanın biyolojik programında var olan bir süreç. Yani burada genetik bir programa göre çalışıyor bu ve ergenliğin başındaki en hızlı süreç. Hatta size şöyle söyleyeyim. Mesela ergenliğe tam girdi girecek, en son o zaman görmüştünüz çocuğu. Bir yıl sonra tekrar görünüz. Puberte yaşında tanıyamazsınız. Çocuk birden yüz göz şişer, kulaklar büyür, ses kalınlaşır. Bambaşka biri gibi olur. Ne oldu lan sen falan dersiniz böyle. Çünkü o kadar hızlı bir değişim olur ki o bir yılda sevgili arkadaş. Orası puberte diye geçer. Şimdi pubertede yani ergenliğe girişin ilk işareti dediğimizde bu durum kız çocuklarında çok belirgindir. Evrensel olarak bir kız çocuğunda ergenliğe girişteki ilk işaret göğüslerin büyümesi kabul edilir. Hocam regl olma adet kanaması değil mi? Sakın ha. Bir kız çocuğunda önce göğüslerin büyümesi başlar. Bundan yaklaşık bir buçuk iki yıl sonra regl olma dediğimiz tablo ortaya çıkar sevgili arkadaşlar. Önce göğüsler. İlk işaret budur kız çocukta. Erkek çocuklarda ise tablo bu kadar belirgin değildir. Çünkü erkek çocuklarda ergenliğe girişin ilk işareti bazı erkeklerde sesin kalınlaşması, bazı erkeklerde vücutta kıllanmanın artması, bazı erkeklerde boyda ani uzama, bazı erkeklerde testislerde büyüme şeklinde kendini gösterir. Yani şöyle anlatayım size. Ali'nin ergenliğe girerken önce sesi kalınlaşmış, sonra vücudu kıllanmış, sonra boyda ani uzama oluşmuş, sonra testislerde büyüme oluşmuş. Veli'nin ise önce vücudu kıllanmış, sonra boyda ani uzama olmuş, sonra sesi kalınlaşmış olabiliyor. O yüzden erkek çocuklardaki tablo kız çocuklar kadar belirli değil, net değildir. Ha, özellikler bellidir ama kız çocuklardaki kadar net değildir sevgili arkadaşlar. Burada inceleyeceğimiz bir başka konuysa erken ve geç olgunlaşma dediğimiz meseledir arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, erken ve geç olgunlaşmanın tesiri, tesiri cinsiyete göre değişir. Erken ve geç olgunlaşmanın tesiri, tekrar ediyorum, cinsiyete göre değişir sevgili arkadaşlarım. Şimdi biz bunu yine basit bir tabloyla gösterelim arkadaşlar. Basit bir tabloyla gösterelim. Şuraya erken olgunlaşma, şuraya da geç olgunlaşma diyelim. Şuraya erkek çocuk, şuraya da kız çocuk diyelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bir erkek çocuk, bir erkek çocuk erken olgunlaşma yaşadığında bu durum onun için olumludur. Çünkü erkekler dünyasında işler şöyle çalışır. Ee, kimin önce sakalı bıyığı çıkmaya başlar, vücut irileşir, sesi kalınlaşır, erkeksi bir görünümü kazanırsa o gruptaki diğer erkekler onun peşinden gider. Yani bir erkek çocuk erken olgunlaştığında onun için olumludur. Çünkü lider bir görünüm kazanır. Bu da çocuğun daha sosyal, yani daha dışa dönük olmasını sağlar. Ama bir kız çocuğu erken olgunlaştığında bu onun için son derece olumsuzdur. Çünkü kız çocukları erken olgunlaştığında içinde bulundukları oyun grubundan hemen dışlanır. Bu da daha içe dönük olmalarına yol açar. Haliyle tersini düşünelim, geç olgunlaşma. Bir erkek çocuğu geç olgunlaştığında bu durum onun için olumsuzdur. Neden? E çünkü dikkat çekici olamaz. Peki bu durumda geç olgunlaşan erkek çocuğu dikkat çekmek için ne yapar? Sık sık, dikkat edin, yaramazlık, aşırı hareketli davranışlar sergiler. Mesela isterseniz şeyi hatırlayın. Böyle ilkokul son orta bir gibi e, sınıfın en hareketli, en afacan, böyle kısa boylu bir çocuk vardır. Hatırlayın erkek. Niye o çocuk o kadar yaramazdı, afacan hareketli? Bak dikkat et, yüzü daha hiç bir tane bile tüy çıkmamış. İşte o geç olgunlaştığı için dikkat çekebilmenin başka bir yolunu arar, ödünler sevgili arkadaşlar. O yüzden geç olgunlaşan erkek çocuklar dikkat çekebilmek için daha hareketli, daha yaramaz davranışlar sergiler. Bir kız çocuğu geç olgunlaştığında ise bu onun için son derece olumludur. Çünkü gruptaki yerini sağlamlaştırır. Bunun doğal bir sonucu olarak da daha dışa dönük, yani sosyal bir, daha sosyal bir kimlik kazanmasını sağlar sevgili arkadaşlar. Peki hocam, bu erken ve geç olgunlaşmanın cinsiyete göre etkisinin değişmesinin sebebi nedir? Arkadaşlar bunu tek bir cümleyle yazabiliriz. Erken ve geç olgunlaşmanın etkisinin cinsiyete göre değişmesinin temel nedeni, temel nedeni toplumun, toplumun cinsiyetçi bakış açısıdır. Bakınız sevgili arkadaşlar, bir erkek çocuk sesi kalınlaştığında, sakalı bıyığı çıkmaya başladığında, omuzları vay aslanım benim delikanlım, böyle anılır toplumda. Ama bir kız çocuğun göğüsleri belirginleşmeye başladığında, maşallah bizim kızın da göğüsleri ne kadar güzel çıktı falan demez kimse. Pek çok kültürde bu kız çocuk tarafından utanılacak, saklanılacak bir şeymiş gibi adlandırılır sevgili arkadaşlar. Hatta bazı kültürlerde çocuk göğüsleri belli olmasın diye eğilerek yürümekten kamburlaşır sevgili arkadaşlar. Yani burada diyoruz ya, erken ve geç olgunlaşmanın etkisi cinsiyete göre değişir. Aslında bu değişikliğin sebebi tamamen toplumun cinsiyetçi bakış açısından kaynaklanır. Bu da aklınızda bulunsun. Burada inceleyeceğimiz bir başka önemli kavram da sevgili arkadaşlarım, birincil ve ikincil cinsiyet kavramıdır. Son derece yanlış anlaşılan bir kavramdır sevgili arkadaşlar. Birincil ve ikincil cinsiyet, dikkatli dinleyin burayı da. Şimdi birisi bize birincil cinsiyet deyince ne anlamalıyız? İkincil cinsiyet deyince ne anlamalıyız? Arkadaşlar birisi size birincil cinsiyet dediğinde birincil cinsiyet bir kişinin artık üremeye hazır hale gelmesini açıklamak için kullanılır. E, elbette bu durum erkek çocukta sperm atımı, kız çocukta ise regl olma. Yani adet kanamasıyla kendini belli eder sevgili arkadaşlar. Peki hocam ikincil cinsiyet? Arkadaşlarım ikincil cinsiyet dediğimiz olay erkek ve kadınsı görünümle alakalıdır. Erkek ve kadınsı görünümle alakalıdır. Hani az önce anlattık ya, ergenliğe girişin ilk işaretleri. Mesela göğüslerde büyüme, vücutta yağlanma, kıllanma ya da kas oranındaki artış ya da sesin kalınlaşması, boyda uzama, sivilceler gibi şeyler var ya arkadaşlar. İşte bunlar da ikincil cinsiyettir. Peki az önce ne anlattık? Bir, er, bir kız çocuğunda ergenliğe girişin ilk işareti neydi? Göğüslerin büyümesi. Bir buçuk iki yıl sonra regl olur demiştik. Bir erkek çocukta önce işte boydaki uzama, sesin kalınlaşması vesaire, bir buçuk iki yıl sonra sperm atım başlar demiştik. İşte bu nedenle arkadaşlar sakın unutmayın. Önce ikincil cinsiyet, sonra birincil cinsiyet açığa çıkar. Aman bunu da unutmayın çünkü çok karıştırılıyor. Artık siz biliyorsunuz, önce ikincil cinsiyet yani puberte evresindeki görüntü, sonra birincil cinsiyet bir buçuk iki yıl sonra yani üremeye hazır hale gelme dediğimiz tablo ortaya çıkar sevgili arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, böylece e, bireysel, böylece fizyolojik, bedensel ve motor gelişimi de tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde Havighurst'un gelişim görevleriyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşebilmek dileğiyle umutla kalınız sevgili arkadaşlarım.